Umut çiçekleri. Ellerim yorgun, günleri un taneleri gibi elemekten feleğin çemberinde. Var olmak parçalanmaktır. Ben kaybolmayı istedim bir çiçeğin kalbinde. Denizler yükselince ölümün bahçesini gördüm. Ayrılığı sularken göz bebeklerimde. Acının olduğu yerde sevginin kokusu. Sen umudumun sesini duydun mu? Rengarenk petunyaların göğsünde. Bir çığlıkta hür oldum. Ruhum bir iğne deliğinden geçerken gökyüzünde.